Milla Jovovich, on yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu, Sırp, Rus asıllı Amerikalı model, oyuncu, şarkıcı ve moda tasarımcısıdır. Dünyanın en çok kazanan top modeli unvanına sahiptir. Bu ünvan, modelliğe ara verip sinema kariyeri yapmak istediği için top model Gisele Bündchen'e geçmiştir. Toplam serveti iki yüz elli milyon dolardır. Tanınmasında ünlü video oyun uyarlaması film serisi Resident Evil'ın büyük etkisi olmuştur. Resident Evil son bölüm filmiyle seriye veda etmiştir. Milla Jovovich'in babası Sırp Doktor Bogdan ve annesi Rus aktris Loginova'dır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Milla ve ailesi Sovyetler Birliği'nden kaçarak Londra'ya, sonra Sacramento, Kaliforniya, en son olarak Los Angeles'a yerleştiler. bin dokuz yüz seksen sekizde Revlon'un dünyanın en unutulmaz kadınlarından biri seçildi. Liseyi Excelsior College'da bitirdi. Aynı zamanda bir şarkıcı olan Milla'nın bir de The Divine Comedy adında albümü var. Milla, bin dokuz yüz doksan yedide gösterime giren Fransız bilim kurgu filmi The Fifth Element'te Bruce Willis ve Gary Oldman'la birlikte isminden söz ettirmeyi başardı. Ve ardından adını Capcom firmasının Resident Evil bilgisayar oyununun uyarlaması olan sinema filmiyle duyurdu. Çıktığı ilk gün bir numara olan film ilk haftada on yedi milyon dolar hasılat yaptı ve toplamda yüz iki milyon dolardan fazla gelir sağladı. Filmin P C ve PlayStation oyunları en çok oynanan oyun dalında rekor kırmış ve web üzerinden oynanan en iyi oyun seçilmişti. Dünya çapında yüzden fazla dergiye kapak olan Milla, L'Oreal kozmetik firmasının uluslararası sözcülüğünü yapıyor. İngiliz yönetmen Paul Anderson ile nişanlanan Milla, Los Angeles'ta bir kız bebek dünyaya getirdi. Kızına Ever ismini veren ünlü model çocuğunu Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirmek istemediğini açıkladı. Milla, Rusçanın yanı sıra Sırpça, İngilizce ve Fransızcayı çok iyi konuşabiliyor. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.